Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle günaydın. Şu an yeni uyandım. Uyanalı 1-2 dakika falan oldu. Bugün sabah benimle hazırlanın çekeceğim. Duş alacağım, hazırlanacağım. 1,5-2 saatim falan var. Video çekeceğim için biraz daha erken kalktım. Yani gözlerimi yeni açtım zaten, burada belli oluyordur bence. Çünkü hala tam açılmamış gözüküyorlar. <laughs> Beraber banyoya gireceğim. Saçlarımı falan böyle size günlük bakım rutinimi gösteririm. Hem günlük makyajımı gösteririm falan. Öyle yani sıradan bir hazırlanma videosu olacak. Şimdi ilk önce hemen koşa koşa banyoya gidiyorum. Herkese merhaba arkadaşlar. Tekrardan hoş geldiniz. Şimdi ben duş aldım. Makyajımı da silmeden uyuduğum için <laughs> duşa girerken de silmedim. Şimdi sileceğiz o yüzden. Bir saatim kaldı. Birazcık hızlı olmam lazım. Çünkü daha bu ojelerimi de değiştirmeyi düşünüyorum. Bir de onun kuruması var ki asla hiçbir zaman doğru düzgün kurumaz. Bu arada ben artık makyajımı o yuvarlak pamuklarla değil, bu BİM'de satılan şeyle yapıyorum. İsmini unuttum ya, pamuk. Çünkü çok daha uzun süre gidiyor. Yani çok daha mantıklı ve ekonomik bence. <laughs> Yani şu şartlarda diğer pamuklardan, ki ben tamam diğer pamuklar daha rahatmış gibi bir havası var bilmiyorum ama bu da gayet iyi çıkarıyor. Çıkarmada hiçbir problem yok bence. Ve çok daha uzun süre gidiyor yani. Bilmiyorum, belki ben çok ağır makyajlar yapmıyorum. Ağır makyajlar çıkarmama ihtiyacım olmuyor. O yüzden de olabilir. Şimdi saçlarımı şey yapacağım. Birazcık krem alıyorum. Benim saçlarımda arkadaşlar perma var. Perma olduğu için de kremsiz hiçbir şekilde tarayamıyorum. Çünkü yani boya da vardı. Anlayacağınız üzere birazcık yıpranık saçlarım.
O yüzden iyice kremliyorum bol bol. Bir de bugün birazcık kıvırcık olmalarını istiyorum. O yüzden daha çok sürdüm. Normalde saç kremi yağ sürüyorum aslında. Duştan sonra kremden ziyade. Çünkü bence yağ çok iyi nemlendiriyor saçı yani. Bayağı bir onarıyor bence yıpranmış saçı. Perma tarağımla. Bunu da yıllar yıllar önce 2 liraya mı aldım? 6 liraya mı? Öyle bir şeydi. Şimdi ben saçımı tarayıp geliyorum çünkü bu kısım birazcık hızlı. Arkadaşlar ben saçlarımı taradım. Bu arada saçlarımı tekrardan uzatıyorum. Şöyle göstereyim. Yani uzun bir süre 2-3 sene kadar hep şu boylarda kullanmıştım saçlarımı. Ama uzun daha çok yakışıyor bence. Şimdi biraz scrunch hareketi yapacağım böyle. Bir dakika, önce bir o tarağın basıklığını almaya <laughs> çalışıyorum. Evet, geldim. Ya ben saçımı 3 kere falan perma yapmışımdır bu arada. Yani hatta 4 de olabilir. Şu önleri hiçbir zaman tutmuyor ya. Niye bilmiyorum. Ki en önemli kısmı <laughs> yani şu ilk görünen kısmı tutmuyor. Neyse alıştım artık ona da. Yani sinirimi bozmasına izin vermiyorum. Normalmiş gibi davranıyorum. Hatta bu en son yaptırışımda dedim ki orası <laughs> düz olacak, bunu kabullen, ona göre yaptır yani. O yüzden sorun yok ama yine de keşke kıvırcık olsa daha iyiydi orası da yani. Bu arada benim permam bayağı bir aşağı indi. Şöyle görebilirsiniz. Niye burnum terledi <laughs> diyecek olursunuz. Benim sürekli burnum terliyor arkadaşlar. Bir şey olmasına gerek yok. Yani hareket etmeme gerek yok. Havanın sıcak olmasına gerek yok. Hiç fark etmiyor. Burnum genel olarak terliyor benim. Kışın da terler yani. Dışarıda soğukta böyle tir tir yürürken sadece burnum böyle boncuk boncuk olduğunu görebilirsiniz. Şimdi yüzümü yıkayacağım. Ondan sonra da makyaja geçeceğiz beraber. Ama ondan önce bir rolon süreyim. Şurada bitmek üzere olan bir rolonum var. Onu süreceğim. Bittiği için biraz zorlandım. <laughs> Bir şey diyeceğim, siz arkadaşlar rolon sürerken sonra deodorant sıkıyorum bu arada. Sadece rolon sürenler var. Sadece deodorant sıkanlar var. Ben ikisinin de mantıklı olduğunu düşünüyorum peş peşe. Sanki birlikte kullanılmalıymış gibi geliyor bana. Neyse bilmiyorum. Ben sonra hemen bir de deodorant sıkıyorum. Acaba... Bir dakika.
Acaba kurumasını beklemeli miyiz? Beklesem daha mı kalıcı olur? Bilmiyorum ama sabredemediğim için hemen şey yapıyorum. Çok da yapacak bir şey yok yani. <laughs> Şimdi bir de şöyle küçük bir yüz yıkama jelim var. Onunla da yüzümü yıkayıp geliyorum. Şimdi makyaja geçiyoruz. Önce bir güneş kremi süreceğim yüzüme. Bu güneş kremini de yeni aldım. Yani ya sizde şey oluyor mu? Güneş kremi sürdükten sonra böyle nasıl diyeyim? Yüzün terliyor. Hani bir türlü ememiyor onu. Muhtemelen hala doğru güneş kremini bulamadığımdan kaynaklı. Ya ben çok yağlı bir yüzüm de yok. Yani biraz yağlı ama hani çok değil gibi, bilmiyorum. <laughs> Kuru zaten değil. Bir de göz altlarım için şöyle bir krem süreceğim. Bu arada bu gözaltı kreminin ben işe yaradığını düşünüyorum. Yani sürdüğüm zaman gece gündüz göz altlarımda işte bir tık böyle açılma var bence. Ama sürmediğimde yok. Yani kalıcı bir etki zaten beklemiyordum da. Bence fena değil, işe yarıyor yani. Birkaç gün üstü kullanınca gerçekten fayda ediyor. Ben genelde günlük makyajımda ben bu arada hiç fondöten kullanmıyorum. Yani özel günler dışında. Yok bile zaten. <laughs> Özel gün var hatta ileride. Ablamın istemesi var. Orada ne kullanacağımı bilmiyorum. Ben de bir tane var bu gratis'te en uygun fiyatlı olan işte Beaulis'inki ama yani o da ne kadar iyi durur bilmiyorum. Böyle genelde sadece göz kapaklarıma kapatıcı sürüyorum. Makyajın daha iyi durduğunu düşünüyorum çünkü işte sürdüğüm far olsun, işte eyeliner olsun falan. Normalde her zaman dışarı çıkarken bu kadar hazırlık yapmıyorum aslında ama bugün birazcık işlerim var. O yüzden yapıyorum. Pudra da süreceğim. Ay göz kremini, ay şey kapatıcı gözüme sürdüm ya, neyse. Yani kapatıcı sürüyorum. Allık, kontür falan. Bence zaten benim yüzüm akneli bir cilt olduğu için açıkçası. Bu arada gözüm kızarıyor. Ona çok takılmayın. <laughs> Çok akneli bir cilt olduğu için fondöten sürdüğümde bence kötü duruyor ya. Yani bir bakıma fondötenli kusurlarımızı kapatmak için sürüyoruz ama bence bu kusurlar arkadaşlar fondötenle kapanmaz. O yüzden yani ben o görüntüyü sevmiyorum. Ve tabii isteyen sürebilir de hani ben sevmediğim için sürmüyorum.
Zaten isteyen sürüyor, bana da sormuyor. <laughs> Neyse. Şu gözüm keşke böyle olmasaydı ya. Şimdi diyeceksiniz de bu kız da her şeyi <laughs> üstündeki tişörte siliyor. Arkadaşlar terimi ve gözümü şey yapıyorum yani gayet okey bence. Neyse. Çok da vaktim yok. Daha ojelerimi yenileyeceğim. Hala aklım onda. Bir de hemen allık, çok allık körü olmak istemiyorum. Çünkü zaten sıcak olduğu için yeterince kızaracağım yani bugün. Ekstra abartmama gerek yok bence. Deyip abarttım mı? Yok. Bu zaten <laughs> uçacak. O yüzden bence gayet yerinde oldu. Birazcık kontür mü artık bronzer mı dersiniz bilmiyorum. Bronzer kontür gibi bir şey süreceğim. Yani ben makyaj yapmayı bu arada kendi kendime öğrendim. Küçükken makyaja aşırı ilgim vardı. Sürekli böyle absürt absürt saçma saçma makyajlar yapardım. Tabii şu anki değişik makyajlarla pek kıyaslanamaz benimki ama o zaman şartlarıyla <laughs> bence benimki de bayağı değişikti. Ve sonra zamanla pek makyaja ilgim kalmadı açıkçası. Yani hala seviyorum ama hani günlük yapacak kadar bilgim olsa yeter. Çok derinlemesine bilgim yok artık. Yani bilmiyorum, artık o kadar çok ilgimi çekmiyor. Ne farı süreceğimi bilmiyorum. Yani aslında bu havalarda böyle koyu renkler sürmeyi sevmiyorum. Ama benim gözüme de koyu renkler yakışıyor. Yani rengini ortaya çıkarıyor. O yüzden ben bir far fırçası alıp geliyorum hemen, bir dakika. Geldim. Geldim. Şimdi elimde çok eski bir palet var. Yani inanılmaz eski bir palet bu arada. Markası o kadar şey değilmiş ama şu an asla kullanılmayan bir marka yani, boş verin. <laughs> Ama bunda bir mor rengi var arkadaşlar. O kadar güzel ki yani gerçekten çok güzel. Ve sadece onun için kullanıyorum zaten. Şimdi süreyim, yakından iyice göstereceğim. Bunu böyle kirpik diklerime yalnız kirpik diplerime sürüyorum. Bu arada ayna sizi çok kapatıyor mu bilmiyorum ya. Tekrardan karşıya geçip bakamayacağım. Videoyu da <laughs> kesmek istemiyorum. Bunu diplerime sürüyorum. Bu şekilde. Ya tam eyeliner görüntüsü vermiyorum ben. Versem mi ya? Ama onu da veremiyorum galiba. <laughs> Böyle ortaya kadar getiriyorum. Ben tam sürmeyi sevmiyorum. Tam sürdüğümde gözlerim çok yuvarlaklaşıyor. Ve bence bana yakışmıyor o görüntü. O yüzden böyle diplerine sürüyorum. Şimdi bile farkı görüyor musunuz? Işığın iyi olduğunu düşünüyorum bu arada. Ama umarım anlaşılacak kadar iyidir. Biraz daha yoğunlaştıracağım.
Yani böyle ya çok önemsemiyorum. Düzmüş değilmiş falan. Hani hafif böyle dağınık bir far görüntüsü de olabilir. O da benim hoşuma gidiyor. Ama şuralara getirmiyorum. Yani şuralara getirdiğim hiçbir farı kendimde beğenmiyorum. Bilmiyorum. Belki doğru uygulayamadığım için de olabilir. Ama çok sevmiyorum. Bu arada bizim evde de sesler çok çabuk gidiyor yan dairelere. Yani muhtemelen diyorlar ki bu kız şu an bu saatte kiminle ne konuşuyor? Burası çok da önemli değil. Bence saat 7 oldu. Gayet hafta içi için <laughs> normal bir saat artık. Hafif buralara da getiriyorum böyle. Çok doğaçlama ama tamamen. Şöyle. Burnum bu arada yine terledi. <laughs> Ama yine üstüne sileceğim. <laughs> Bir de en dibine siyah geçiyorum ben. Ama incecik. Siyahı çok ince geçiyorum gerçekten. Yani bence bir farkı oluyor. Hatta bayağı farkı oluyor. Bu arada bugün en zor kısmı ne giyeceğimi hala hiçbir fikrim yok. Bence oldu. Evet. Şimdi rimel süreceğim. Rimel sürme kısmını geçiyorum çünkü gerçekten ben rimel sürerken çok uzun vaktim geçiyor. İkisinin de aynı eşit olmasına çalıştığım için yani rimeller beni çok zorluyor. İkisi de böyle mükemmel olmak zorunda. Çünkü hani hepimizin iki kirpiği de farklıdır bu arada. Hani biri biraz daha böyle, biri biraz daha düz falan. Ben onu eşitlemeye çalışıyorum. Çok zamanım alıyor. O yüzden <laughs> rimelimi sürüp hemen geliyorum. Arkadaşlar şimdi makyajım bitti. Yakından göstereceğim. Yani ben okeyim. Bu makyaj benim için gayet yeterli. Genelde dışarı çıkarken hep yaptığım makyaj bu. Rimellerim için epey bir uğraştım ama bu kadar oldu. Ben bir ara full böyle yukarı doğru kaldırıyordum. İşte full böyle dimdik duruyorlardı. Şu sıra artık böyle daha çok yana doğru çekmeye çalışıyorum. Çünkü zaten benim gözlerim gördüğünüz gibi birazcık büyük ve yuvarlak oldukları için yana doğru çektiğimde bence daha güzel duruyor. Şimdi kıyafete karar vereceğiz. En zor kısmı ama hemen kıyafete gidelim. Arkadaşlar ben hazırlandım. Size yazamadım. Saçlarım falan da kurudu hatta. Şöyle üstümü göstereyim. Bu şekilde oldu. Gösteremedim çünkü çok acil hazırlanmam gerekiyordu. Ojelerimi falan da sürmedim. Sadece çıkarabildim.
Böyle hazırlandım yani. Çantam bu şekilde, her zaman kullandığım çanta zaten. Bu arada bu bayağı sağlam bir çanta. Bunu Trendyol'dan almıştım. Yani içine çok ağır şeyler <laughs> koydum gerçekten ama hala çok sağlam bir şekilde duruyor. Hiçbir yeri sökülmedi, hiçbir şey olmadı. Mükemmel yani. Neyse şimdi ben çıkıyorum. Videomu izlediğiniz için <laughs> teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Diğer videoda görüşürüz.